Üniversitemiz Rektörlüğü tarafından düzenlenen iftar programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Rektörüm.
Evet, öncelikle bu güzel iftar programına teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer bilim insanları, saygıdeğer akademisyenler, öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aslında üniversitemizin birçok parametrelerinden tutun da fiziki olarak, şekilsel olarak gelişmelerine baktığımızda tabii ki sadece bizler değil, üst yönetim olarak değil, sizler de akademik olarak çok ciddi katkılar sağlıyorsunuz ve hep beraber üniversitemizin başarılarından gururlu bir şekilde bahsetmeye çalışıyoruz. Ancak şunları ben peşinen söyleyeyim, bu ifadeleri kullanırken farklı ortamlarda, farklı programlarda her zaman şunu söylüyorum. Bunları konuşuyorsak biz bunları sizlere borçluyuz. Ancak süreçleri yönetirken de biz elimizden geldik kadar şeffaf olmaya çalışıyoruz. Sizlere karşı yaptığımız e, fiildeki hareketlerde sebeplerini anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü burada ayrışmaya değil, birlik olmaya, kurumsal aidiyet duygularımızı geliştirmek suretiyle üniversitemizin daha yüksek başarılarından e, bilgi vermeye gayret ediyoruz. Bunları yaparken de emin olun, sizlerin süreçlerdeki emekleri hiçbir zaman karşılıksız kalmıyor. Biz çeşitli başlıklarda teşviklerle sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Ama şu bizim için daha önemlidir. Bunları büyük bir oranda kendi akademik gelişiminiz için karşılıksız olarak düşünerek yapıyor olmanız da bizim için en önemli başlık olarak karşımıza çıkıyor. Biz özellikle özlük hakları noktasında sizlerin bu özlük haklarınıza kavuşmanız için elimizden gelen var gücümüzle, çabamızla çalışıyoruz. Sizden arzu ettiğimiz isteğimiz de yaptığımız çalışmaların memleketimiz için, ülkemiz için katkılar ortaya koyması, vermiş olduğumuz eğitimlerde öğrencilerimizin başarılı bir şekilde mezun olmaları ve onların da bizden sonraki gelişecek akademik camiaya, insan kaynağına katkı sağlamaları bizim için son derece önemli başlıklardır.
Bu hedef ve doğrultuda çalışmalarımızı yapmaya gayret ediyoruz. Bu süreçlerde biz bir hedef ortaya koyduk. Üniversitenin marka değeri zaten ortada. Zirve bir üniversiteyiz. Bizim hedefimiz de bu zirve üniversiteyi daha da parlatabilmektir. Bu doğrultuda gayretlerle çalışmalara devam ediyoruz. Ben gerçekten rektörlükteki saygıdeğer hocalarımız olsun, bize her daim emek veren idari personel olsun, siz akademisyenlerimiz olsun, bu çalışmalar bizler için çok önemlidir. Bunlar çok kıymetlidir. Marifet irtifata tabidir. Bu önemli bir marifettir. Her bilim insanı da bunu yapamıyor. Böyle de bir durum vardır. Ama biz şunu istiyoruz. Sizin gibi hocaları da lütfen çalışırken arkadaşlarımızı yanınıza çekmeye, bu ekosistemi genişletmeye çalışalım. Bu ekosistemi biz ne kadar genişletirsek çok daha güçlü bir Erciyes Üniversitesi olacağız ve çok daha etkin çalışma ve projelerle sahnede yer almaya, kendimizden bahsettirmeye devam edeceğiz. Ben bu doğrultuda emeklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Katılımlarınız da bizim için çok kıymetli. Tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Teşekkür ediyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Üniversitemiz Araştırma Dekanı Profesör Doktor Sayın Gökmen Zararsız'ı kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, kıymetli hocalarım. Bu yıl üçüncüsü gerçekleşiyor. Geçtiğimiz yıl projesi kabul olan, patentleri tescil edilen ve bilim ödülü olan hocalarımız için rektörlüğümüzün iftar yemeği ve teşekkür belgesi takdimi töreni. Bu vesileyle ben Sayın Rektörümüze huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bu uygulamayı artık geleneksel bir hale getirmiş olduk. Üniversitemizin araştırma süreçlerindeki başarısı ortada hocalarım. Bunlar sizlerin katkıları sayesinde. Şu anda Q bir Q iki oranlarımız yüzde yetmişe yaklaştı. Ee, Bir yandan artık uluslararası projelerde var oluyoruz. Araştırma grubu sayımız yüz ellilere şu an yaklaştı. Bunları sizlerin çalışmalarıyla daha nitelikli hale getirmek istiyoruz. Ben katılım gösterdiğiniz için ve üniversitemizin bu başarılarına katkı sunduğunuz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.